Nereden yürüdük, nereden çıktık ben de bilmiyorum. Abi acayip sis var ya.
Devam devam.
Ben var ya önümü az önce göremiyorum. Bilmiyorum abi, buraya ilk defa girdim. Nasıl yürüdük bilmiyorum ama yani.
Devam.
Burası neresi?
Devam lan bir. Bir kaldı git şu Ömer'e yetiş. Yetiş Ömer'e. Yetiş Ömer'e. Yürü. İmam Bey'in azmanı.
Sağ kulvardan gitti bu top.
<laughs> Tutturamadı. Soldan. Solda yol yok ki lan. Direkt direkt. Solda yol yok. <laughs> Solda yol yok. Siz yine soldan gidin. Soldan aga. Devam devam Ömer devam. Oo, manzaraya karşı. Ormana girdik. Burası sert, burası sert. Ümit! Ümit çarpmış. Ona bak, ona bak, dur. Dur, dur. Ümit, kalça yerinde mi? Ha?
Kalça yerinde de.
Sağlam mı? Devam. Oğlum yavaş, yavaş. Gaza gelme Apo. Apo gaza. Bak ya gaza geliyor oğlum, sen Ömer'e, Ömer'le aşk atamazsın lan. Yavaş Ümit yavaş. Devam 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 devam. Devam devam. Hızlan. Sağ sol yapma Ömer, arkandayım. Habibi. Sakin.
Var ya burası çok fena.
Çok action oldu ama.
Değil mi?
Güzel action oldu.